Bu haramdır. Bu helal değildir. Bu yapılan hareket İslam'la asla bağdaşmıyor. Bu kılık kıyafetiniz İslam'a tamamen ters. Bu hal ve hareketlerinizle asla cennete giremezsiniz gibi ve tarzıyla İslam'ı insanlara aktarmaya çalışan kesimlerle muhakkak siz de karşılaşmışsınızdır. Sakın sakın ola ha, bu tarz insanlar yüzünden İslam'dan soğumayın. Bunlar, bu kesimler, bu zümredeki insanlar hep ne yaparlar? Biz en iyi Müslümanız, Müslümanlığı en iyi yaşarız ve bildikleri gibi İslam'ı anlatmaya çalışırlar. Ve özellikle gençlerimizin zihinlerini bulandırmaya çalışırlar. Bugünümüzde. Şimdi örneğin bir özel bir davetimiz var. Bir sünnet programı olacak ya da bir düğün programı olacak. Birisinin bir düğünü, bir genç evlenecek, çiftler evlenecek. Bu düğüne davet ederken o kadar güzel özenerek, özel kelimeler, davetiyeler, cümleler seçerek, özel her şeye dikkat ederekten hazırlıyoruz. En muazzam, en mükemmel nasıl güzel olur diye gayret ediyoruz. Bütün herkese ulaşıp davet etmek için. Ya sıradan bir dünyevi bir olayda, bir düğünümüzde, en özel bir, en basit bir programa dahi davet ederken her şeyin en güzelini, en güzel yolunu tercih etmeye çalışırız, değil mi? Yani insanlar daha etkili olsun, daha cazibeli olsun, insanlar buna inansın ve gelsin diye. İki kaldı ki İslam gibi bir dini insanlara aktarırken, insanlara anlatırken hep yasaklayıcı zihniyetle mi insanlara ulaşacağız? Dinimiz bunu mu emretmiş bize? Peygamber Aleyhisselam bu şekilde mi bize aktarmış İslam'ı? Kesinlikle değil. Bu tarz insanlar her zaman tarihte olduğu gibi günümüzde de var ve sürekli de olacaklardır. Ama sakın o insanlara kanmayın. Herkese özellikle ricamdır bu. Cenab-ı Allah usulü adabı bir dahi Peygamber Aleyhisselam'ıza aktarırken Ud'u ile sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Yani Allah'a çağırırken, davet ederken hikmetle ve özel e, güzel öğütle davet et diye buyurmuştur Cenab-ı Allah. Başka bir ayet-i kerimesinde وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. Sen kaba ve katı yürekli olmuş olsaydın etrafında hiç kimse bulamaz. Herkes dağılır giderdi.
Yani Allah Peygamberimiz Aleyhisselam bunu buyuruyor, emrediyor. İnsanlara davet ederken hangi usulle, hangi davayla, en güzel kelimeleri seçerekten, en güzel uslubu, yumuşak, yani insanlara sevdirmek için ne gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor. Nitekim Peygamber Aleyhisselam Efendimiz bir yere bir vali tayin ederken, birini görevlendirirken, özellikle Yemen'e Muaz bin Cebel ve arkadaşlarını oraya gönderirken onlara şu tavsiyelerde bulunuyor. Siz ehli kitap olan bir kavme gidiyorsunuz. Yani Müslüman olmayan bir kavme gideceksiniz. Onları İslam'a davet edeceksiniz diyor. İslam'a davet ederken İslam'a eğer hakaret tarzı şeyler yapsalar dahi sakın onlara karşı ters davranmayın. Ne diyor? Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Beşşiru ve la tuneffiru. Yani müjdeleyin, nefret ettirmeyin diyor Peygamber Aleyhisselam. E günümüze gelelim. Günümüz dünyasında, teknolojisinde, sosyal medyasında yeni değişen dünya tamamıyla farklı bir dünya. Günlük, anlık değişen bir dünyadayken kalkıp da biz insanları İslam'a aktarırken yanlış usullerle, yanlış kavramlarla, yanlış metotla insanlara aktarırsak ve sürekli yasaklayıcı bir zihniyetle, yok İslam tamamen her şeyi yasaklayan bir zihniyet diye, bir affeden bir din diye, bir İslam diye insanlara sunarsak bunun vebalini ödeyemeyiz. Bu vebalden kurtulamayız. Maazallah. Biz İslam dini e, e, kurtuluş dinidir, selamet dinidir, huzur dinidir. İnsanların umuduna ışık olan bir dindir İslam dini. Bizim peygamberimizde ve Cenab-ı Allah'ta Kur'an-ı Kerim birçok yerinde ayetler, bununla ilgili ayetler vardır. İnsanları e, korkutmadan, küstürmeden, güzellikle, güzel sözlerle, yani e, inandıraraktan, yani çok e, farklı metotlarla e, davet etmemiz gerektiğini söylüyor. Hülasa kıymetli kardeşlerim, kısa bir e, anıyla olayı toparlamaya çalışalım inşallah. Şimdi e, İstanbul'da Üsküdar, İstanbul Üsküdar'da bir arkadaşımızla sahilde yürüyoruz. Akşam ezanı okunuyor böyle. E, Üsküdar Kız Kulesi'ne doğru e, yaklaşırken orada kaldırımda denize doğru oturmuş beş altı tane genç var burada. Gençlerden e, tabii <clears throat> gençler arasında e, şeyler var. Oturup konuşuyorlar. Bir de aralarından alkol almışlar. Alkol içiyorlar. E, çocukların yaşı küçük. on on iki yaşlar arasında. Tabii çocukları görünce arkadaşıma dedim ki, hocam dedim, e, Bu çocuklar, bu körpe beyinler dedim daha e, bu çağda, bu yaşta kalkıp da alkol alıyorlar dedim. Ya bunları bir oturup bir izah edip bir uyarmamız gerekmiyor mu dedim. Aman aman uzak duralım daha iyi, belki çocuklar bize zarar verebilir gibisinden. Dedim hocam sen anlatmazsın, ben anlatmazsın, o anlatmaz, kim anlatacak bunları dedim. Tabii çocuklar ne olacak bir oturup bir selam verelim, bir soralım en azından bir onların hasbihal edelim. Ben selam verdim onlara. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Gençler nasılsınız? Ee, elhamdülillah iyiyiz. Böyle oturduk, konuştuk, e, muhabbet ettik biraz. Sonra gençlere dedim ki gençler e, işinize karışma gibi olmasın ama dedim. Cenab-ı Allah bizlere bin bir çeşit içecek nasip etmiş. Nimet vermiş bize. Yani bin bir çeşit çok muazzam farklı içecekler, farklı alabileceğiniz e, diğer e, şeyler var. Yani bunlar arasında sadece bu e, alkolü ağırsa e, zararlı içeceği almamız doğru mu acaba dedim yani. Şimdi bu hem bir kere e, vücudumuza, hem aklımıza, hem zihnimize, her şeyimize zarar veren bir içecek. Kim bilir belki ileride hayatınızı karartacak bir şeye sebep olabilir. Bunlardan yani uzak dursak, diğer alternatif şeyler içsek daha iyi olmaz mı? Gibisinden biraz muhabbet ettik, anlattık onlara. Sonra o e, gruba yeni katılan iki tane genç, abi dedi Allah razı olsun. Biz zaten içmiyorduk da gençlerin e, arasına yeni katıldık. E, İnşallah bundan sonra almayız, içmeyiz. E, abi nasihatı dinleyeceğiz diye oradan ayrıldık. Şimdi burada biz ne kaybettik mesela örnek olarak gittik. Bir iki dakika çocuklarla muhabbet ettik. Ya bizim çocuklarımız var, evlatlarımız var. Biz evlatlarımızı bir şeyler anlatırken, İslam'ı anlatırken, dinimizi anlatırken sevdirerekten, korkutmadan, e, gerek, gerekse yaşanmış hikayeleri, kıssaları anlatıp sevdirerekten onları büyütmemiz gerekiyor. Yani İslam'la taklidi bir İslam değil, bilen, araştıran ve İslam'ı yaşayan bir e, nesil ortaya çıkması gerekiyor. O yüzden e, kim olursa olsun lütfen e, soğutmadan, korkutmadan, ürkütmeden İslam'ı çok güzel bir şekilde sevdirerekten anlatalım ve e, kaybetmekten ziyade kazandıran e, kişilerden olmaya çalışalım. Rabbim cümlemizden, e, hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.